emin misin Ezer? Yani gerek var mı? Bunların hiçbirine gerek yok. Hiçbirinden emin değilim. Ama yapmak zorundayım. Peki biz ne yapalım? Siz beni bekleyin. Söz dinleyin. Yaramazlık yapmayın. Bunu bağıra ver Kamil. Kaç. Sıra intikama geldiğinde hayatta en çok korktuğun şeyi bir daha yapman gerek. Şu yüzeye bakabilir miyim? Tabii. Bir zamanlar gençken Fakirken, küçük hayallerle yetinirken ne kadar mutluydum. Bu elimizdeki en güzel parçalardan birisidir. Aynı zamanda en pahalısı. Mutsuz birini mutlu edecek kadar güzel mi? Kesinlikle. Şimdi her şeyi satın alabilirim. Her şey benim olabilirim. Ama şimdi sıra intikama geldiğinde intikamımı aldığım insana dönüştüm. Onlardan intikam alırken onlardan biri oldum. İyi misiniz beyefendi? Dayanabilir miyim buna? Bütün bu yaptıklarıma, yapacaklarıma, sıra intikama geldiğinde onların yaptıklarını onlara yaparken onlar gibi olmaya dayanabilir misin Ömer? Bir dakika çocuklar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Buyurun. Ben emekli komiserim. Bu da arkadaşım. Bir kere de söz dinle be Kamil. Ezel emin misin? Bir daha hapse girmem ben dedi. Emin misin Ezel? Tek bir şeyden eminim Kamil. Cengiz orada görmem gerek. Benim yaşadığım şeyleri yaşadığını görmem gerek. Peki ya sen? Sana ne olacak? Ramiz'e söyle, içerideki tanıdıkları benimle irtibat kursun. Bulsunlar beni. Ötekileri çıkar. Tamam. tamam? Tamam. İntikam almak demek bir yaranın kapanmasına izin vermemek demek. O bıçağı kalbine bir daha sokmaya hazır mısın Ömer? Sıra intikama geldiğinde hazır mısın? cehenneme kendi isteğinle bir daha düşmeye Sudolu dolu kardeşim. Orası benim. Nereden senin oluyor ya? Orada oturuyorsun. Ne mızmızlanıyorsun lan? Hamam Birader. Ne? Arkadaş ben de. Bir hesap varsa ben kapatayım. Hemen burada kapatayım. hoş geldin. Sıra intikama geldiğinde dayanabilecek misin? Sonunda o intikamı almaya. Kardeşim benim ne yapıyorsun sen burada? Uzun hikaye anlatırım. Sen iyi misin? Evdekiler nasıl? Herkesi merak etme. Seni çıkaracağız buradan. Sen yapmadın da kim yaptı bir bulsak? Ben biliyorum. Ramiz. ile kızı. Kızı benden yardım istedi sonra da buna tuzak kurdu. Hadi yatmaya gidelim. Burada fena takmışlar bana bir yanlış yapsam. Sağ ol arkadaşım benim. Senin yaptığını var ya. Bana yapacak kimse tanımıyorum. Yarın görüşürüz. O kadar emin olma.